Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, dünya ve ahiretteki ikram ve inayeti hepimizin üzerine olsun. Aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'i yolculuyoruz artık. Bugün 28. güne girdik. Rabbul Alemin bugünümüzü bugüne kadar yaşadığımız en hayırlı, en bereketli günümüz eylesin. Ramazan'ın sonu cehennemden azatlıktır. Rabbimiz canımızı cehennemden azat eylesin. Geçmiş günahlarımızı ve gelecekte yapabileceğimiz hata ve kusurlarımızı affeylesin. Her birimize hayırlı ve uzun ömürler nasip eylesin. Bu dünyada onun razı olacağı temiz, güzel, hayırla, bereketle yaşayacağımız bir hayat nasip etsin. Ahiret yurdunda da inne ashabel cennetil yevme fî şuhulin fâkihûn. Şüphesiz ki cennet halkı çok keyifli bir meşguliyet içindedir ayetinin sırrınca o keyifli meşguliyette bizi de dahil eylesin inşallah. Aziz dinleyiciler, dün kıyamet gününü ve özelliklerini anlatmıştık. Yasin suresinin 4. sayfasının son ayetleriyle konumuzu işlemiştik. Bugün de inşallah Yasin suresinin 5. sayfasındaki ayetlerle devam edeceğiz. Yalnız Kadir Gecesi ile ilgili hatırlarsanız 2 gün önce Kadir Gecesi'ydi, 27. geceydi. 26. günde yaptığımız derste İnna Enzelna Kadir suresini okumuştuk. Orada bir harekeyi dikkat ettim, yanlış okumuşum. Hakkınızı helal edin. Şimdi Müslümanlar böyle Kur'an-ı Kerim okurken bazen şaşırıp harekeleri yanlış veriyorlar. Haccac denilen bir vali Hasan Basri olmak üzere hepsini topluyor. Diyor ki Müslümanlar Kur'an'ı yanlış okumasın. Evet, bu valinin de hataları var, eksikleri olan bir validir ama böyle güzel bir hayır işlemiş. İlmi bir komisyon kuruyor. İlmi komisyon da harekeleri buluyor. Evet, harekeleri buluyor. Şimdi o gün bugündür İslam ümmeti hiçbir zaman Kur'an'ı yanlış tilavet etmemiş. Rabbul Alemin devletleri yöneten, İslam ülkelerini yöneten devlet büyüklerine İslam'a hizmet edecek ortamlar oluşturabilmeyi nasip etsin. Evet, bu çok önemli. Bu çok önemli. Tekrar söyleyelim. Rabbim İslam ümmetinin yöneticilerini, devletlerini yönetenleri İslam'a hizmet edecek ortamlar oluşturabilmeyi nasip etsin. Evet. İnna enzelna ile başlayalım, sonra Yasin suresinden devam edeceğiz inşallah. Yüce Rabbimiz diyor ki Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Bu gece de biliyorsunuz 29. gecedir. O yüzden tekrardan Kadir suresini okuyoruz. Hem de hatamızı telafi etmiş oluruz. 29. gecedir. Evet, 28. günü 29'a bağlayan bu gece son gecedir. Yani Kadir gecesi olma ihtimali olan son gecedir. O yüzden biz dinleyicilerimize tekrar diyoruz. Gücü imkanı olan sabaha kadar ibadetle meşgul olsun. Kur'an-ı Kerim okusun. Allahu Teala ibadet edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Şüphesiz ki biz bu Kur'an'ı Kadir gecesi indirdik. Evet. Bu gecelerin Kadir gecesi olmasına, bu ayın Ramazan olmasına, değer kazanmasına vesile olan Kur'an'dır aziz Müslümanlar. Dolayısıyla Kur'an'ın girdiği her yerde bereket olur, her yer kıymet kazanır. Kur'an'ı okuyan kıymet kazanır, Kur'an'ı öğreten kıymet kazanır, Kur'an okunan ev kıymet kazanır, bereket kazanır. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Sen Kadir gecesinin ne olduğunu bilir misin? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Bu öyle bir gecedir ki 1000 aydan hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emir. Bu gecede melekler ve ruh her işin icra olması için yeryüzüne inerler. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Güneşin doğuşuna kadar bu gecede bir selamet, bir esenlik, bir bereket vardır. Rabbim bu 29. gecede de Kadir gecesiymiş gibi Allah'a ibadet etmeyi nasip eylesin. Evet, eğer Kadir gecesi ise zaten kıymetini bilmek lazım. Velev ki değilse, evet, bu gece de Kadir gecelerinden sayılır, kıymeti vardır. Evet, 29. gecenin de kıymetini bilmeyi Rabbim bize nasip eylesin. Evet, dün 44. ayet-i kerimeye kadar okumuştuk. Bugün de inşallah 54. ayet-i kerimeye kadar okumuştuk. Bugün de 55. ayetten alıyoruz. Yasin suresinin 55. ayeti. İnne ashabel cennetil yevme fî şuhulin fâkihûn. Kıyamet günü, o mahşer gününde Allahu Teala önce cennetlikleri cennete koyacak. Bugün cennetlikler çok keyifli bir meşguliyet içindedirler. Küçükken hep düşünürdüm. Derdim ya cennete girdik mi insanın canı sıkılmaz mı? Ta bu ayeti öğrenene kadar bu sorunun cevabını da bulamamıştım. Evet, şüphesiz ki cennet halkı çok keyifli bir meşguliyet içindedirler. Cennet halkının meşguliyeti nedir aziz dinleyiciler? Evet, mesela diyor ki cennetlikler birbirleriyle sohbet etmekten çok zevk alırlar. Peygamberler, şehitler, salihler ve sıddıklar orada arkadaştırlar. Cennetliklerin meşguliyeti peygamberlerle, salihlerle, şehitlerle, iyilerle arkadaşlıktır. Bir tane arkadaşımız var, dostumuz var, fırıncıdır, selam olsun buradan. Diyor ki hocam ben hep dua ediyorum. Allahu Teala beni Hazreti Ali'nin, Hazreti Muhammed'in, Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa'nın ekibine alsın. <laughs> Evet. Diyor Allahu Teala beni onların ekibine alsın. Ben onlarla beraber sohbet etmek istiyorum, çay içmek istiyorum, muhabbet etmek istiyorum.
Evet, gönülden gelen bir dua, samimi bir dua. Evet, Rabbim o iyilerin ekibine bizi alsın. Bizi onlarla beraber arkadaş eylesin, dost eylesin. Onların ortamında haşreylesin inşallah. Hum ve ezvacuhum fi zilalin alel araiki muttekiun. Onlar ve hanımları gölgeliklerin altında böyle tahtların üzerine kurulmuş otururlar. Diyor her bir cennete girene bir cennet verilecek. Cennet bir tane değil. Herkesin cenneti ayrıdır. Sevabı en az olan kimsenin cenneti diyor ki yerle gök kadar geniştir, büyüktür. Bu dünyadan daha büyüktür. Sevabı en az olan kimsenin cenneti bu dünyadan daha büyüktür aziz dinleyiciler. Evet. Öyle büyük, öyle büyük ki diyor cennetlikler birbirini ziyaret etmeye giderler. Böyle tahtlarına kurulmuş olarak uçarlar, giderler, o cennet halkını ziyaret ederler. Dünyada birbirlerini tanıyorlarsa dünyadaki hatıraları böyle onların gözünün önüne bir sinevizyon gibi gelir ve dünyada derler ki bak ben şunu yaptım, şunu yaptım, o der bunu yaptım, birbirlerine geçmişlerini anlatırlar. Evet ve eşleriyle beraber gölgeliklerin altındadırlar. Lehum fiha fakiyetun ve lehum ma yed'un. Onlara her türlü meyveden ve canlarının istediği her şeyden kendilerine verilir. Evet, cennetlikler diyor ki bir mesela muz istedi, muz ağacı dalını uzatacak, diyecek ki buyur efendim. Diyor cennetliklerin böyle cennette güzel kuşlar vardır. Mesela cennette oturuyor, o kuşu gördü, canı istedi. Diyor bir tarafı kebap, bir tarafı haşlanmış bir vaziyette ona sunulacak, ikram edilecek. Evet, cennette Allahu Teala diyor ki cennetliklere, ben her istediğimi yaratmaya kadir ve kudret sahibiyim. Bu kudretimi ve kadirliğimi ey cennetlik sana veriyorum. Canın ne istese halk olunsun, yaratılsın. Evet, müthiş bir güçtür. Allah kadirdir, halk etmeye yetkisine sahiptir. Cennete bir insan girdiğinde Allahu Teala bu yetkiyi halk etme, yani canının istediği her şeyi elde etme yetkisini cennetliklere veriyor. Bu büyük bir nimet ve şereftir aziz dinleyiciler. Fakat bu yemeklerden, yiyeceklerden, eşlerden, gölgeliklerden, saraylardan daha da güzel olanı var. Diyor cennetliklere Allah o kadar nimet verecek ama cennetliklerin yüzü gülmeyecek. Allahu Teala diyor ya siz niye gülmüyorsunuz? Niye sevinmiyorsunuz? Sebebi nedir? Yunus Emre tercüman olmuş aslında cennet halkının sözlerine, demiş ki sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyli gerek, bana seni gerek seni ya Rabbi, biz seni istiyoruz, seni görmek istiyoruz, seni merak ediyoruz. Allahu Teala meleklere diyecek perdeleri kaldırın. Evet, Peygamberimiz diyor cennetlikler sizin dolunayı gördüğünüz gibi Allah Azze ve Celle'yi görürler.
Rabbul Alemin perdeler kalkınca bütün cennetlikler Allah'ı görür görmez secdeye kalkacak. Hepsi secdeye yatacaklar. Bütün cennetlikler. Rabbul Alemin diyecek ki Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Çok merhametli Rablerinden bir selam, bir esenlik vardır. Kalkın kalkın, bura ibadet etme yeri değil. Siz ibadeti bana yönelişi dünyada yaptınız ve kazandınız. Bugün size bir selam, bir esenlik vardır. Ve diyor Allah'ı bir kere görmek binlerce yıl cennette kalmaktan daha büyük bir lezzet, daha büyük bir zevk verir. Ve cennetlikler Allah'ı görünce yüzleri daha da nurlanır ve nimetlerden aldıkları zevk daha da artar. Ve bu olay her cuma günü tekrarlanır. Evet. Diyorlar ya, cennetliklerin bayramı cuma günüdür. Müslümanların bayramı cuma günüdür. Niçin? Çünkü cuma günü, her cuma günü cennet halkı Rabbul Alemini görecek. Allahu Teala bizi cennetinde cemaliyle müşerref eylesin inşallah. Zümer suresinin 73. ve 74. ayetleri cennet halkının sözleriyle bitiyor. Biz de bu sözlerle bitirelim inşallah. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Rablerinden korkan takva sahipleri de bölük bölük cennete sevk olunmaktadır. Hatta izâ câûhâ ve futihat ebvâbuhâ ve kâle lehum hazanetuhâ selâmun aleykum tibtum fedhulûhâ hâlidîn. Nihayet oraya varıp kapıları açıldığında bekçileri onlara selam size, ne hoşsunuz, ne güzelsiniz, haydi ebedi kalmak üzere girin oraya diyerek selama dururlar. Ve kâlu elhamdülillâhillezî sadakana va'dehu ve evresena el-arda netebevve'u minel cenneti haythu neşâ fe ni'me ecrul amilîn. Cennete girenler de derler ki bize verdiği sözü yerine getiren ve bizi bu yere mirasçı kılan Allah'a hamdolsun. Cennette istediğimiz yerde makam tutuyoruz diyecekler. Bak o çalışanların mükafatı ne güzeldir. Fe ni'me ecrul amilin. Hayırlı iftarlar.